Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte e, Car Parking oynuyoruz. Hileliyim ama yani para hileli. Bir de G G indirili. Game Guardian diye bir şey var ya, o indirili. Tabi telefona indirmedim, kendi inik. E, böyle işte kendime şöyle bir B M W yaptım mesela. Böyle yapabildim. Şuraya plaka ekledim. Böyle yapabildim sadece. Başka arabalarımı göstereyim mesela. Şurada vardı. Ambulansım vardı mesela. Nerede o? Ha. Bu da benim ambulansım mesela. Ha. Şunu yapalım. Bu. Böyle. Bunları yapabildim ben sadece. Ama bir dakika, bunda bir yanlışlık var. Üstten ateş şey olmamış, gözükmemiş. Nerede o? Şu mu? Evet, bu. Evet. O zaman bunu azıcık bu tarafa alıyoruz. Yine olmuyor. O zaman bunu küçültüyoruz. Lan olmuyor. Sinirlerim bozuldu. Tam gözüküyor. Gözüküyor. Azıcık küçültelim. Heh, oldu mu? Hayır. Daha çok büyüyor bu. Şöyle. Tamam, iyi. Böyle. Başka. Başka bir şey yok. E, ambulans var işte. Böyle ambulans yapıldı. Bakın transit yazıyor şurada. Önüne plaka yapacak yer olmadığı için önüne plaka yapamadım. Yani bu plakaları da zaten kendim yapıyorum bakın. Hafif gözüküyor zaten kendim yaptım. Öyle plaka yok aslında. Sonra başka ne var? Başka başka başka. Modifiye ettiğim. Ne vardı ya başka? Bu var mıydı? Ha evet. Bu da Monster. Böyle. Bu hem ön kaldırım oluyor mesela, şunu bu tarafa getirdiğimizde ön kaldırım ama böyle yapıyorum ben bazen. Böyle daha iyi aslında zaten. Başka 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 başka. Ha şu var. Bakın.
Aa, bir tane daha var, evet hatırladım. Bu var. Böyle bir araba. Bunu fazla modifiye etmedim. Sadece renklerini değiştirdim. Dur. Heh. Nissan'ım var mesela. Nissan. Neredeydi o? Burada. Geçti mi? Hı. Heh. Bu. Bunu da böyle modifiye ettim. Böyle. Bu da güzel olmuş. Kendi dediklerim şey, kendi yaptıklarım güzel olmuştu. Bunu modifiye etmiş miydim? Yok. Da bir tane koronavirüs arabası, arabası yapma yapmak istiyorum. Konuşamadım. Mesela şu ve şu yeni geldi galiba. yüz yedi tane araba vardı. yüz dokuz tane araba. iki tane araba gelmiş. Onlar da galiba. Kaç dakika? dört dakika olmuş. İyi, hemen bir tane araba alıp haritaya girelim de video o kadar çok olmasın. Çok dakika. Biliyorsunuz YouTube'a o kadar şey videolar yüklenmiyor. Uzun videolar. Şöyle hemen neye girelim? Buna girelim. Online'a. Da online'da kasıyor ya. Hem de internet açık mı? İnternet açık. Uçak modunda mı? Değil. Tamam. Da internet açık olması da bir şey olmaz. Tamam. Geldik hemen. Drift moduna alalım. Yok, R V'de dur. Ama hız buglu değil. Şöyle göstereyim. Da yapmaya çalıştım. Nerede duruyor mu? Evet. Evet. Gazı köklüyorsunuz iyice. İyice. Şimdi bakın. Çok uzun sürecek birazcık. Bekleyeceğiz böyle. Ama şimdi yani şimdi onu D'ye indirdiğimde uçacak araba. İyi bakın. Ne kadar beklersem o kadar çok gider. Hızlı gider. İndirdim. üç, iki, bir. Olmadı. Olmaz zaten. <laughs> Niye olmadı şimdi? Oş, arabanın arkasına vurdu. Lan sen bana mı çarptın lan? Al sen, ne oldu? Beni kontrolden çıkarttı. Sana da. Fox mu? Bunu görmüştüm daha önce.
Oo, iki yüz kaç çıktık? Anasını avradını. Arabanın parti çıktı. Ne oluyor lan? yüz gösteriyor, iki yüz gösteriyor. Şuza bak. <gasps> Uf. Arabanın son halini göstereceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar, arkaya bir bak. Ne oldu arabaya? Bak gitti. Şuraya bak. Bunlara bak. Bir de şuraya bak. Lan oğlum burada kaldı. Şuraya bak. Bak. Ne oldu şimdi bu? Ne oldu bu araba? Neyse tamam, başka arabayla girelim. Ambulansla girelim hatta. Ambulans, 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 tamam. Hemen hop hop hop. Kaçta olduğunu biliyorum. sekizde miydi? altıda mıydı? Neydi? Evet, sekizdeymiş, tamam. İyi hatırlıyormuşum. Hemen bunu şeyini yapalım. Haydi bir tane. Haydır online değil. Tamam, gir. Hadi bakalım, inşallah güzel geçer. Ambulansımı, ambulansımızla gezmemiz. Konuşamadım, evet. Hemen şöyle bunu drift moduna alacağım. Ne kadar kastı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ambulansın yani. Dur şey. Heh. Hadi hasta var. Beyefendi ne yapıyorsunuz? <laughs> Beyefendi ya. Olacak iş mi? Oğlum uzaktan çok iyi gözüküyor lan. Oha. Tekerleri çok iyi. Lan oğlum duvara doğru niye kendi kendine gidiyor? Oğlum. Lan! Çarpmayacaktım işte. Ne kadar duman oldu ya. Arabanın önüne bak. Şuna bak ne oldu ha? Abi direksiyonu kullanması çok zor bir de. Niye direksiyon yaptıysam ben de. Oyunu mu silip yüklesem? Bir daha şey yapsam. Çok şey oldu. Göremedik. Evet tamam şimdi gördük. Başka da görmeyiz.
Lan direksiyonu bıraktım, kendi drift atıyor. Lan dur dur. Allah Allah. Lan kendi kendine niye o tarafa dönüyor? Şöyle kamerayı şey yapalım. Tamam. Ama kardeş bak hani ayıp oluyor ya. Çık bir daha gir. Video kaç dakika oldu? <gasps> on dakika arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Başka da diyeceğim bir şey yok. Ne yapayım artık sizin için. Neyse hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.